Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, o logo yapmayı göstereceğim. Diğer Logo Maker'dan değil, başka uygulama göstereceğim size. E, bu uygulamanın ismi Esport Logo. Buna giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu biraz yüklensin. Evet arkadaşlar, yüklendikten sonra da buradan atıyorum e, bunun her şey değil de mesela bundan kafatası çekeceksiniz. Seçeceksiniz. Bunu seçtikten sonra da istediğiniz bir tanesi seçiyorsunuz. Atıyorsun, atıyorum e, şu şunu seçeceksiniz. Şunu seç, e, seçeceksiniz. E, şey yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. E, üstüne tıklıyorsunuz. Ben tıkladım. Evet arkadaşlar, tıkladıktan sonra e, bunun yazısı böyle büyük olur. E, bizim kanalımız oyun tam olduğu için e, mesela bunun yazısını göstermek istediğimiz için bunu küçültebiliyoruz. İki elimizi çok kolay bir şekilde. E, sonra e, bunu <coughs> oka basıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra da oyun ustam şeyini e, siz başka atıyorum isminizi yazabilirsiniz. Buradan şu indirme yerinden ya da şu üç noktadan bunu indirebilirsiniz. E, hepinizi çok seviyorum. E, Logo Maker'dan değil de e, yazı yazmak istiyorsanız bu uygulamayı tercih edebilirsiniz. Sizlere çok teşekkür e, abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. otuz sekiz aboneyiz, kırk abone çok az kaldı. E, geçeceğimize çok in- e, inanıyorum. E, Allah'a emanet olun. E, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.